Akşam saatlerinde yoğun bir karın beklendiğini ve ve insanların gerekmedikçe sokağa dışarıya çıkmamaları uyarısında bulundu. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya. Şu anda da çok soğuk bir hava var. Maç, maç saatinde de yoğun bir kar yağması halinde neler olacağını göreceğiz. Maç ertelenecek mi yoksa bu şartlar altında oynanacak mı? Görüş mesafesinin de oldukça düştüğünü söyleyebiliriz yoğun kar döneminde ve iki takımdan notları ben size hemen aktarayım. Bugün Atatürk Olimpiyat Stadı'nda ligin orta sıralarında yer alan VavaCars Fatih Karagümrük Yukatel Kayserispor'u konuk edecek. İki ekip de orta sırada yer alıyor ancak Avrupa Kupası iddialarını sürdürüyor. VavaCars Fatih Karagümrük kırk puanla onuncu sırada, Yukatel dokuzuncu sırada, Yukatel Kayserispor ise otuz sekiz puanla onuncu sırada yer alıyor. Ev sahibi takımdan birkaç notu aktarayım. VavaCars Fatih Karagümrük aslında bu sezon istediği ivmeyi bir türlü yakalayamadı ve son iki maçta da galibiyet elde edemediler. İlk olarak